İlk düdük geliyor Semih Aktan'dan. İşçi Evleri Spor maça başladı. Yerden pas. Tekrar Umut savunmada. Umut. Top oyun alanında. Araya giren isim Gürkan. Orada Furkan. Furkan'ın yükselttiği top. Yükseklik kazandı. Savunmada Umur. Umur'dan sekti bu top. Orada Emre. Top yeniden kafalardan sekiyor. Boşta kalan topu Hakkıcan uzaklaştırıyor dediğim anda elle müdahale olduğunu belirterek hakem frikiye hükmediyor. Hasan topu daha yakın. Yavuz da o bölgede. Hasan mı Yavuz mu bakalım nasıl bir organizasyon izleyeceğiz. 3. dakikaya girdik. Hasan toptan uzaklaştı. Yavuz tek başına kaldı. Bir vuruş ve top ağlara gidiyor. İşçi Evleri Spor maçın başında golü buluyor. İşçi Evleri Spor 3. dakikada öne geçiyor. Büyük sevinç var İşçi Evleri köşe gönderinde. Şimdi kaleci Yaşar. Uzun oynadı. Sekerse Şamil'in önünde kalır mı? Şamil ceza alanına girdi. Şamil bekletmeden vurdu. Savunmada Umut'a çarpan top. Korner olarak Ödemişspor tehlikesine dönüşüyor. Bakalım nasıl bir duran top taktiği izleyeceğiz. Zafer yükseltti. Arkaya doğru açılan top ve penaltı işareti geliyor. Savunmada elle müdahale ediyor hakem. Penaltıya hükmediyor. Zafer Çevik. Dikkatle izliyoruz. Düdüğü bekliyoruz. Saracoğlu'nda Zafer, Zafer, Zafer bakalım. Nasıl bir penaltı izleyeceğiz? Zafer, Zafer bekledi, vurdu ve topu ağlara gönderdi. Zafer Çevik atıyor Ödemişspor. 1-1 yakalıyor penaltıdan. 10. dakika. Tecrübeli Zafer hata yapmadı. Tehlikeli gelişiyor Ödemişspor hata. Şimdi Şamil ceza alanına daldı. Şamil bekletmeden bir vuruş, kaleci son anda. Kaleci son anda bu arada yerde kalan isim, sakatlık geçiren isim Furkan Arslan acı içerisinde kıvranıyor. Kaleci Can bir kez daha Ödemişspor'a geçit vermiyor. İşte tekrar izliyoruz. Çok kritik bir kurtarış Şamil'in vuruşunda. İlk yarı biterken Ödemişspor golü bulabilirdi ancak Can bir kez daha engel oldu.
Semih Aktan'dan düdük geldi. Zafer Çevik. Orta. Emirhan vurdu ve son anda kaleci dönen top ve ağlara gidiyor, gol! Orada Şamil. Önce Emirhan, ardından Şamil. Ödemişspor 2-1 öne geçiyor. Ödemişspor denedi denedi. En sonunda golü buldu. Şamil tamamladı. Önce Emirhan, ardından seken top. Şamil tamamlıyor. Ödemişspor 2-1 yakalıyor. Şamil yedek kulübesine koşuyor. Şamil orada Furkan Orhan formasını seriyor. Ben Efe'yim diyor. Tribünleri coşturuyor. Bu golü kart cezalısı Furkan Orak için attım diyor. İşte tekrar tekrar izliyoruz. Ödemişsporlular büyük sevinç yaşadılar. Korakor bir mücadele var. Ancak centilmenlik çerçevesinde şimdiye kadar fazla bir gerginlik olmadı. 45+6 da bitti. Artık ilk yarı için son düdüğü bekliyoruz. Uğur Güzelce, Uğur'un pası Mehmet Gürleyen. Orada Volkan. Top Zafer'e gelir mi? Fatih hata yapmadı ve gözler Semih Aktan'da dediğim anda ilk yarının son düdüğü geldi. 3 TVTR yerel güç ortak yayınında ikinci yarı heyecanı başladı Saracoğlu Stadı'nda. Zafer köşe gönderinde. Dikkatle izliyoruz. 56. dakikanın içerisindeyiz. Zafer şimdi kullandı korneri. Ön direğe doğru, arkaya doğru açılan top. Bir el var. Beklentisi var Ödemişspor'da ancak oyun devam ediyor. Şimdi Mustafa Can Dilşen. Mustafa Can Dilşen. Mustafa Can orada yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Hakkıcan'ın ortası. Umur'a doğru. Orada kafayı vuran Mehmet Gürleyen oldu. Top direkten döndü. Dönen top. Bekletmeden bir vuruş Mustafa Can'dan ancak kötü bir vuruş. Taca doğru gidiyordu top. Zafer yetişti. Oyun devam ediyor. Yerde olan bir isim var. İşçi evleri savunmasında. Hakem Semih Aktan'ın yeniden oyunu başlatmasını bekliyoruz. Arka arkaya pozisyonlar. Ödemişspor 3. gole çok yaklaştı. Bu arada kırmızı kart çıkıyor Ödemişspor kaptanı Zafer Çevik'e. Zafer Çevik'in itirazları sebebiyle kırmızı kart gördüğünü belirtiyor hakem. Şaşkınlık içerisinde Ödemişli futbolcular hepsi o bölgede. Yardımcısı Mert Şahin'in çağrısı üzerine yanına çağırdı kaptan Zafer Çevik'i. Kırmızı kart gösterdi. Bir oyuncu değişikliği hazırlığı var. Ümit Kılınç kenara geldi. Bu arada evet, kırmızı kart gelecek. Savunmada büyük bir hata. Orada Doğrudan kırmızı kartla oyun dışı kalıyor. Yavuz Selim yetiştirdim. Bir anlaşmazlık. Bu anlaşmazlığın maliyeti ağır oluyor. Hem penaltı hem kırmızı kart. Şimdi topun gerisinde orada Gürkan Yörü'yü görüyorum. Kaleci Can çizgide. Ödemişspor'un bugün ikinci penaltısı bu. Gürkan. Düdük geldi. Gürkan geliyor. Gürkan vuruyor. Top kaleci Can'dan dönüyor. Dönen topu tamamlıyor Mustafa Can ve gol. Ödemişspor 3-1 yakalıyor. Can her şeyi yaptı ama gole engel olamıyor. Mustafa Can Dilşen dönen topu tamamlıyor. Ödemişspor 3-1 yakalıyor. 68. dakika Mustafa Can Dilşen dönen topu tamamlıyor. Ödemişspor'u rahatlatıyor. İki ekip de 10 kişi kalan sürede. Şamil, Halil Karataş, Süleyman pası, Ali Yiğit, offside yok dediğim anda offside bayrağı kalktı. Ali Yiğit bir şanssızlık yaşadı. Offside bayrağı havada. Emirhan'ın kendisine faul yaptığını belirtmişti. Dediğim anda maçın son düdüğü geliyor. Ödemişspor kritik maçta İşçi Evleri Spor'u 3-1 mağlup etmeyi başarıyor.